Brooke Skylar Richardson on sekiz yaşındaki bir lise son sınıf öğrencisiyken tüm dünyanın konuştuğu birine dönüştü. Arka arkaya verilen yanlış kararlar koca bir trajedi yarattı ve genç kızı bu trajedinin merkezine oturttu. Hakkındaki iddialar korkunçtu ve Amerikan halkını ayağa kaldırdı. Bugün herkesin gözlerini diktiği, gelişmeleri pür dikkat takip ettiği bir davanın konuğuyuz. Duygusal anlamda sarsılmaya hazırlanın. Bu yaralayıcı vaka hakkında inanıyorum hepinizin söyleyeceği bir şeyler olacak. Brooke Skylar Richardson dokuz Mart bin dokuz yüz doksan dokuz yılında A B D'nin Ohio eyaletine bağlı Carlisle kasabasında dünyaya geldi. Carlisle beş bin kişi nüfusu olan küçük bir kasabaydı. Brooke annesi Kim ve babası Scott'la birlikte yaşıyordu. Ayrıca Jackson isminde bir de erkek kardeşi vardı. Richardson ailesi onlara bakan dış gözlere göre harika görünüyordu. Hem Jackson hem de Brooke atletik gençlerdi. Jackson okulda Amerikan futbolu oynuyordu. Brooke oldukça zayıf ve ince biriydi. Bu fiziksel özellikleri onu okulun pompon kız takımına taşımıştı. Okulun gözde kızlarındandı. Vücudunun güzelliğinin farkındaydı. Bu hoşuna gidiyor ve spor yapmayı seviyordu. Ancak pompon kızlık ve zayıf kalma baskısı kızı olumsuz etkiliyordu. Brooke on iki yaşından beri yeme bozukluğundan müzdaripti. Bu bozukluk şiddetliydi ve gündelik hayatını etkiliyordu. Maç sezonunun dışında tıka basa yerdi. Ondan sonra günlerce kendini aç bırakırdı. Küçükken kalori alırım diye sakız bile çiğnemeyi reddederdi. Ailesi ona yardım etmek için her şeyi denedi ancak bu çabalar bir işe yaramadı. Brooke görünüşüne takıntılıydı ve bu sebeple kendisine beden dismorfik bozukluğu teşhisi kondu. Bu bozukluktan müzdarip hastalar beden ölçüleri gayet normal ve sağlıklı olsa da kendilerini çok çirkinmiş gibi görürlerdi. Brooke ayrıca kendi sorunlarını içinde çözmeye çalışan biriydi ve bunları dışarıya yansıtmayı sevmezdi. Günlük yaşamını etkileyen bu durumla da bir şekilde başa çıkıyordu.
Temmuz iki bin on altıda Brooke, bir arkadaşının kuzeni olan Trey isminde bir gençle ilişki yaşamaya başladı ancak bu durum çok uzun sürmedi. Çift birkaç ay sonra ayrıldılar. iki bin on yediye yaklaşırken Brooke'un Brandon isminde yeni bir sevgilisi oldu. Brandon'la aynı okula gidiyorlardı ve birlikte harika vakit geçiriyorlardı. İlişki kısa süre içinde ciddileşti. Brooke'un ailesi kızlarının mutluluğundan memnundu ve Brandon'ı çok seviyorlardı. Onun kızlarına çok iyi geldiğini düşünüyorlardı. Brooke uzun zamandır bu kadar mutlu ve huzurlu görünmemişti. Hatta kilo almaya bile başlamıştı. Ailesi kızlarının daha sağlıklı bir hayata geçiş yaptığını düşünüyorlardı. Brooke ve Brandon liseden sonra Cincinnati Üniversitesi'ne gitmeyi planlıyorlardı. Gençlerin arasındaki aşk ilişkisinin ciddiyeti her geçen gün artıyordu. O sebeple on sekiz yaşındaki Brooke'un annesi artık onun doğum kontrol hapı kullanmaya başlaması gerektiğini söyledi. Bunun için yirmi altı Nisan iki bin on yedide doktordan bir randevu alıp muayenehaneye gittiler. Anne bekleme salonunda otururken Brooke içeri girdi. Doktora aktif bir cinsel hayata geçiş yapacağını ve doğum kontrol hapı kullanmak istediğini söyledi. Doktorun yaptığı kontrolde ise şok edici bir gerçek ortaya çıktı. Brooke hamileydi. Hem de bebek otuz altı haftalıktı. Yani doğuma çok az bir zaman kalmıştı. Bu neredeyse inanılmazdı. Kimse o zamana kadar hamile olduğunu fark etmemişti. Brooke pompon kız kıyafeti, hatta bikini giymiş olsa bile karnı çok az şiştiği için bu durum anlaşılmamıştı. Yeme bozukluğu sebebiyle kız daha önce de kilo alıp verdiği için ailesi hamileliği hiç aklına getirmemişti. Ayrıca olayda şok bir detay daha vardı. Bebek Brandon'dan değildi. Çift o zamana kadar cinsel ilişkiye girmemişti. Bebeğin babası Brooke'un bir önceki sevgilisi Trey'di. Haberi alan Brooke yıkılmış ve gözyaşlarına boğulmuştu. Böyle bir duruma hazır değildi. Daha on sekiz yaşındaydı. Doktor hamilelik ve doğumun yaklaşması sebebiyle endişeliydi ancak Brooke kendisinden hamilelik hakkında kimseye bahsetmemesini istedi. Annesini her şeyin normal olduğuna inandırmak için de doğum kontrol hapı vermesini istedi. Doktor kızın isteğine sadık kaldı. Brooke bir yandan hamileliğini herkesten gizliyor, bir yandansa stres içinde yaşıyordu. Mezuniyet balosuna az bir zaman kalması onu daha da geriyordu. Hamilelik haberini aldıktan birkaç gün sonra beş Mayıs iki bin on yedide Brooke ve Brandon mezuniyet balosuna katıldılar. Ancak kız daha fazla kalamadı. Kendini kötü hissetmişti. O sebeple erkenden eve döndü.
Gün geçtikçe Brooke'un stresi artıyordu. Bu yükü herkesten gizlemek ve kimseye içini dökememek onu karanlık bir dönemin eşiğine getirmişti. Çıkış yolu bulamıyor, kimseden destek alamıyordu. Mezuniyet balosundan iki gün sonra yedi Mayıs iki bin on yedi gecesi sancılar şiddetlendi ve dayanılmayacak hale geldi. Bebek gelmek üzereydi. Ebeveynleri ve erkek kardeşiyle birlikte yaşayan Brooke kimseye belli etmeden durumu idare etmeliydi. Gizlice tuvalete gitti. Gözyaşları, kan ve yoğun acıyla birlikte Brooke'un daha sonra Annabelle ismini vereceği bir kız bebek dünyaya geldi. Kollarında küçücük bebekle kala kalan kız ne yapacağını bilmiyordu. Bu durumu kimse öğrenmemeliydi. Depresyonun, çaresizliğin ve paniğin etkisiyle Brooke hem berbat hem de kan donduran bir karar verdi. Garajdan aldığı bir kürekle dakikalar önce doğan Annabelle'i evlerinin arka bahçesine gömdü. Üzerine de balodan kalan birkaç çiçeği koyarak ona bir mezar yaptı. Daha sonra etrafı temizledi ve yatağına döndü. Brooke çok büyük bir yükle yaşamaya çalıştı ancak bunu fazla sürdüremedi. İki ay sonra hamile olduğunu öğrendiği doktora gidip yaptıklarını anlattı. Doktor bunun üzerine polisle iletişime geçip öğrendiklerini onlara aktardı. Haberi alan polisler on dört Temmuz iki bin on yedide Richardson ailesinin evine geldi. Kapıyı anne Kim açtı. Kadın karşısında polisleri görünce endişelendi ancak memurlar kızlarının başının belada olmadığını, sadece onunla konuşmak istediklerini söylediler. Kapıya gelen Brooke daha sonra polis eşliğinde merkeze götürüldü. Brooke Skylar Richardson sorgu odasına alındıktan sonra tüm yaşadıklarını anlatmaya başladı. Ancak polislere bebeği öldürmediğini, onun zaten ölü doğduğunu söyledi. Kalp atışlarını kontrol ettiğini ancak hiçbir hareket olmadığını anlattı. Onu hayata döndürmek için her şeyi denemiş ama başarılı olamamıştı. Çabaları boşa giden ve artık yapacak bir şey kalmayan Brooke, yaşadığı çaresizlikle birlikte kızını gözyaşlarıyla bahçeye gömmüştü. Brooke Skylar Richardson her seferinde bebeğin ölü doğduğunu yineledi. Polis daha sonra tüm yaşananları anne ve baba Richardson'a anlattılar. Ebeveynleri her şeyi öğrendikten sonra Brooke'un uzun süren sorgusunun ardından ona destek oldular. İtiraf üzerine polisler evin arka bahçesindeki sığ bir mezarda bebeğin kemiklerine ulaştılar. Kalıntılar patolojik inceleme için laboratuvara gönderildi. Bebeğin gömülmeden önce hayatta mı yoksa ölü mü olduğunun ortaya çıkması umuluyordu. Ancak bebeğin ölü doğup doğmadığı aradan geçen zaman sebebiyle belirlenemeyecekti ve bu durum vaka dosyasındaki en büyük problemdi. Fakat bu analizde başka bir şey ortaya çıktı. Bebek gömülmeden önce yakılmıştı.
Laboratuvar testinden yakılma sonucu çıkınca Brooke Skylar Richardson bir kez daha sorguya çağrıldı. Kendisine bebeğin durumu anlatıldı. Brooke ilk başta yanıklarla alakası olmadığını ve bunların nasıl oluştuğunu bilmediğini söyledi. Ancak sorgu memurları sorularıyla baskı kurmaya başlayınca kızın ifadesi değişti. Bebeğin bacaklarını çakmakla yakmış olabileceğinden bahsetti. Onu önce yakıp sonra gömmeyi düşünmüştü. Brooke sorgu odasında ne kadar uzun süre kalırsa hikayesi o kadar çok değişiyordu. Savcılar mahkeme başlamadan önce kızın tutuklu kalmasına karar verdi ancak ailesi kefalet ödeyerek onun duruşmaya kadar serbest kalmasını sağladı. iki bin on dokuzda Brooke Skylar Richardson'ın mahkemesi başladı. Savcıların hazırladığı iddianame çok sertti. Brooke, planlı cinayet, çocuğu tehlikeye atma ve bir cesede saygısızca davranma suçlarından yargılanacaktı. Savcılar onun bebeği öldürüp yaktığını ve gömdüğünü iddia ettiler. Kızın ifadesini ve yanık raporunu kanıt olarak sundular. Brooke ise duruşmada kendisine yöneltilen tüm suçlamaları reddetti. Ebeveynleri de kızlarının böyle bir şeyi asla yapmayacağını söylüyorlardı. Hakim Brooke'un mahkeme sonuçlanana kadar tutuklu yargılanmasına hükmetti ancak kız yine kefaletle salındı. Davada yeni bir duruşmaya geçilmişti. Bu duruşmada yaşanan flash bir gelişme davanın seyrini tamamen değiştirdi. Raporu yazan adli tıp uzmanı yeni bir inceleme yaparak çıkan sonucu revize etmişti ve bu yeni raporda bebekte herhangi bir yakılma izi bulunmadığı yazıyordu. Bu durum ilk raporu devre dışı bırakıyordu. Böylece savcıların elinde bebeğin nasıl öldüğüne dair net bir kanıt kalmamıştı. Savunma avukatları ise rapordan alıntılar yaparak savunmalarını sundular. Savunmaya göre bebek doğduğunda göbek kordonu plasentaya bağlı değildi ve çocuk nefes almıyordu. Yani ölü doğmuştu. Brooke mahkemede bebeği kucağında tutup ağladığını ama onun hiç hareket etmediğini söyledi. Ayrıca savunma avukatlarına göre Brooke, sorgu sırasında ifadesini değiştirmeye ve bebeği yaktığını söylemeye zorlanmıştı. Sorgulama taktikleri bu tip durumlarda bunu mümkün kılıyordu. Geçmişte birçok kişi sorgu sırasında işlemedikleri suçları itiraf etmek zorunda bırakılmıştı. Ellerindeki rapor kanıtı devre dışı kalmasına rağmen savcılar suçlamalara devam etme kararı aldı. Temmuz iki bin on dokuzda Brooke ve savunma avukatlarıyla anlaşma yoluna gittiler. Eğer genç kız diğer tüm suçları kabul ederse planlı cinayet suçlamasından vazgeçeceklerdi. Bu da on beş yıl hapis cezası demekti. Ancak Brooke Skylar Richardson bu teklifi kabul etmedi ve mahkemenin devam etmesini istedi. Savcılar bebeğin ölü mü yoksa diri mi olduğunu kanıtlayamayınca üç Eylül'deki yeni duruşmada başka bir noktaya yöneldi. Brooke'un hamileliğini öğrendikten sonra bebekten kurtulmaya ve hamileliğini sabote etmeye çalıştığını öne sürdüler. Kız internette bebeği düşürmek üzerine aramalar yapmıştı.
Brooke doğum yaptığı gece erkek arkadaşı Brandon'a mesaj atmış ve hayatının en kötü gecesi olduğunu yazmıştı. Ancak artık çok daha iyi hissettiğinden bahsetmişti. Ayrıca savcılar anne Kim'in hamilelikten haberi olduğunu iddia ettiler. Doktorun Brooke'un hamilelik test sonucunu yanlışlıkla anneye mail attığı öne sürüldü. Brooke ve annesi arasında da bazı yazışmalar ortaya çıktı. Savcılar annenin bebeğin ortadan kaldırılmasında Brooke'a yardım ettiğini düşünüyorlardı çünkü bu durum ailelerinin itibarını zedeleyecekti. Ancak anne kız arasındaki yazışmaların hiçbirinde hamilelikten bahsedilmiyordu. Hepsi Brooke'un aldığı kilolar üzerineydi. Doğum gecesi verdiği kilonun mutluluğundan bahsetmişti. Dolayısıyla ortada annenin hamilelikten haberi olduğu iddiasını kanıtlayacak bir delil yoktu. Sonunda on iki Eylül iki bin on dokuz günü mahkeme bir karara vardı. Jüri Brooke Skylar Richardson'ı tüm yargılandığı kalemlerden suçsuz buldu. Sadece cesede saygısızca davranma hususunda suçlu olduğuna hükmetti. Jüri genç kızın diğer suçlamalardan beraat etmesini ise savcıların iddialarını yeterli oranda kanıtlayamamış olmaları olarak açıkladı. Brooke Skylar Richardson mahkemede karar açıklanırken gözyaşlarına hakim olamadı. Tir tir titredi. Genç kız karar sonrası yaptığı açıklamada şunları söyledi. Keşke o gün farklı bir karar verebilseydim. Hamile olduğumu birine söylemediğim için her gün suçluluk duyuyorum. Zamanımın çoğunu depresyonda geçirdim. Kafamı geceleri her yastığa koyuşumda Annabelle'in yerine ölebilmeyi diledim. Bu ismi ne zaman duysam aklıma kızım gelecek. Bütün dünya olayların aksi yönünü görürken gerçekleri bilerek yaşamak çok zordu. Benden bu kadar nefret eden ve benim için korkunç şeyler dileyen insanlar beni tanımıyor. Beni anlayamazlar da. Her gün içimde ölüyormuş gibi hissettim. Mahkemenin verdiği bu karar insanları ikiye bölmüştü. Bir grup onun vicdansız bir katil olduğunu ve adaletin yerini bulmadığını düşünüyordu. Başka bir grupsa Brooke'la empati kuruyordu. Tek başına yaptığı bu gizli doğumun psikolojisini alt üst ettiğini ve sağlıklı karar veremediğini iddia ediyorlardı. Brooke Skylar Richardson cesede saygısızca davranma suçundan bir yıl hapis cezası aldı. Daha sonra bu ceza üç yıl denetimli serbestliğe çevrildi. En sonundaysa bu üç yılda bir yıla indirildi. Brooke Skylar Richardson şu an özgür bir genç kadın. Kendisine mahkeme sonrası şiddetli depresyon, travma sonrası şiddet bozukluğu ve beden dismorfisi teşhisleri kondu. Şu sıralar avukat yardımcısı olarak çalışıyor ve davalara yardım ediyor. Aynı zamanda yeme bozukluğu tedavisine devam ediyor ve her hafta Annabelle'in mezarını ziyaret edip ona pembe çiçekler bırakıyor.
Kadınlar için güzel bir fiziğe sahip olmak günümüzde bir zorunluluk, toplumun bir dayatması haline geldi. Zayıf kız güzeldir, fit kız çekicidir. Kadın dediğin incecik bir bele sahip olacak gibi tanımlamalar ve yakıştırmalar özellikle genç kızları geri dönülmez bir yola itiyor. Kendilerine dayatılan forma bürünmeye çalışırken depresyona girip kompleks sahibi oluyorlar. Fiziğine ve güzelliğine takıntılı, yeme bozukluklarıyla boğuşan genç bir kız için çocuk sahibi olma fikrinin ne denli korkunç bir şey olduğunu anlamak zor değil. Fakat hiçbir şey ortaya atılan suç iddialarını ve alınan aksiyonları meşru kılmaz. Annabelle gerçekten ölü doğmuş muydu? Bu depresyon ve çaresizlikle yapılmış bir hata mıydı? Brooke Skylar Richardson'ın bunu canice ve planlayarak yaptığına inanmak istemiyorum. Umarım o bebeği kilo arttıran bir nesne olarak görmemiş ve ondan kurtulduktan sonra zayıflamasına gerçekten sevinmemiştir. Umarım bunların hepsi sadece anlık bir hatadır. Hesabını vicdanına vereceği bir hata.